Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Evet, ikizlere geldiğimizde ikizler özellikle para, pul, para yönetimi, bütçe, borçlar, bankayla olan ilişkiler, vergi dairesiyle olan ilişkileri yönetmekle ilgili, hatta burada bazı hak edişlerle alakalı da bir gündem maddesi olacak. Bu döngü içerisinde özellikle Temmuz ayı ile alakalı yine yirmi beş Haziran itibariyle başlayan süreçte bu bizi on Temmuz dolunayına bağlayacak. Burada özellikle gruplarla olan ilişkileriniz, arkadaşlık ilişkileriniz, para pul alışverişiniz varsa bunu yapmamanızda fayda var. Çünkü bu ilişki kayıplarına sebebiyet verir. Bazı arkadaşlarınızın üzücü haberlerini alabilirsiniz. Gelecekle ilgili yaptığınız planlar noktasında e, bazı blokajlar olabilir. Bazı planlarınız e, yerine gelse de büyük planlarınızla ilgili ertelemek durumunda kalabilirsiniz. Bu aynı zamanda para da harcayacağınız, parayı da yönetmeniz gereken bir ay olduğu için Temmuz ayı özellikle buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Neptün'ün durağan günleri dört beş Temmuz, Satürn'ün durağan günleri dört beş olur mu? on iki on üç Temmuz günleri ve devamında gelecek olan retro döngüsünde yine çevreniz, arkadaş gruplarınız, eğer herhangi bir şekilde sivil toplum örgütüne üyeyseniz, bir dernekte çalışıyorsanız, işte belediye ile ilgili bir mevzunuz varsa bunlarla ilgili sıkıntılı günler ve sonrasında retroya girecek tekrarlı sorunları gündeme getirecektir. dört Temmuz'daki Venüs İkizler sizin açınızdan ve aynı zamanda yedi Temmuz'daki Uranüs İkizler sizin açınızdan yenilikleri getirecek bir döngüyü açıyor. Çok uzunca bir süre bu Uranüs İkizlerle iki bin otuz ikiye kadar hemhal olacaksınız. Hayatınızda değişim dönüşüm süreci. Buna çoğu zaman razı olacaksınız çünkü plütonik bir etki altındasınız. Olumlu plütonik etki, yani kendinizi çok kolay ikna edeceksiniz. Tabii bu diğer taraftan da zihninizin çok hızlı çalışacağını, hızlı kararlar alacağınızı, fevriliğinizin artacağını da gösterir. Yeniliklere açık olduğunuz kadar bunun da farkında olarak yol almanızda fayda var. Dediğim gibi uzunca bir süreç. Bununla ilgili de ayrı bir video çekiyor olacağım.
on yedi on sekiz Temmuz'da Merkür Aslan Retrosu olacak, başlayacak. Bu durağan pozisyonu özellikle bu iki güne dikkat etmekte fayda var. Burada da yakın akrabalar, ilişkiler, kardeşlerle olan ilişkiler, bir araba alım satımı yapacaksanız bu tarihlere bırakmayın, bunun öncesini halledin. Ya da bir imzalık işiniz varsa, yani resmi bir işiniz varsa zaten hani on iki Temmuz'dan önce halletmeye çalışın. Bu vakte kadar da bırakmamaya çalışın. E, artık burada çünkü atacağınız imzalar falan e, sorun yaratacaktır. İletişimle ilgili sorunlarınız olacaktır. İletişim araçları ilgili de satın alma sürecinde on iki Temmuz, hadi bilemediniz on yedi Temmuz'da o vakte kadar halletmeye çalışın lütfen. yirmi dört Temmuz'da iki derecede e, Talita'da Aslan'da bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yine kardeşler, yakın ilişkiler, akrabalar, komşular, işte semtinizle ilgili sorunlar, e, iletişimle ilgili e, bazı sorunları manipülatif etkileri getirecektir. Eğer yurt dışı bazlı bir işiniz varsa vizeye başvuracaksınız, bu yeni ayı beklemeyin. Hatta bunu e, on yedi Temmuz'dan önce yapın muhakkak surette. E, yolculuğa çıkacaksanız aksamalar olur. Dolayısıyla sağlam kontrol e, kontrol noktasında kalmalısınız, tedbirli olmalısınız. Uçak yolculuğu şeklinde de bu. Ama burada mesela bavul kaybı olur, işte pasaportunuzla ilgili bir sorun olabilir. Buna benzer bir döngü içinde olacaksınız. Özellikle bunlara dikkat etmenizde e, fayda var. Ama diğer taraftan da e, gruplardan, arkadaşlarınızdan destek alacağınız bir süreci de beraberinde e, getiriyor. Yani zorluğu kadar kolaylığı da olan e, bir döngüyü getirecek. yirmi sekiz yirmi dokuz Temmuz'daki e, Venüs Betulcu sizi direkt ilgilendiriyor. Koruma, destek almak noktasında özellikle çevrenizdeki kadınlardan. E, bu çok güzel bir açılım, size iyi gelecektir. E, Venüs'ün yengeçe geçmesiyle birlikte otuz bir Temmuz itibariyle Ağustos ayını içine alan bir etki. Parasal durumunuzda çeşitli iyileşmeler, e, özellikle işte e, Ağustos'un e, beşi altısı itibariyle daha belirgin bir şekilde kendisini gösterecektir. Zaten Ağustos ayına sonrasında birlikte bakıyor olacağız. Umuyorum ve diliyorum beklediğinizden çok daha güzel bir ay olur.